Ağlamazsın. Ağlamazsın. Hadi, hadi. Ha, beni bildiğinde gibi kendini.
Gelirsin ablaya da oturacaklar.
Bakma ya.
Gezeceğiz inşallah. İnşallah gezeceğiz gene.
Allah sabırlık versin.
Amin, amin.
Rahmet olsun. Hoş geldiniz.
Amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Her şey bizim için. Evet, evet. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyi gördüm seni. Seni iyi gördüm.
Gözlerin iyi olsun, mekanın cennet olsun. Baba, baba, baba.
Olsaydı işe yarayacak. On beş yaşında gece.
Verme ya Rabbi. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mine'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul olan dualar meyane ilhak ile müstecabe eyle. Allahümme inna neselüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, ahirete taalluk eden babamın ruhu ve bütün gelmiş geçmişlerinin ruhları ve Allah rızası için. El âgibetü lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ya Rabbel Alemin, ya İlahel Alemin, şu anda sana açılan elleri, sana yönelen gönülleri, seni zikreden dilleri, senden günahlarının bağışlanmasını dileyen biz kulları affeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ya İlahel Alemin, kılmış olduğumuz namazlarımızı ve kılmış olduğumuz cenaze namazını ve okumuş olduğumuz hatmi şerifleri dergâh